Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Danone'nin yeni oyuncaklı yoğurtlarını deniyoruz. Kardeşim kendine bunu aldı. İçinden şu yeşillinin çıkmasını istiyor. Ben daha önce bunu almıştım. Bana şu çıktı. Şu. Ben de şimdi ya şunun ya da şunun çıkmasını istiyorum. Hadi açalım. İlk önce kardeşiminkiyle başlıyoruz.
Kanalıma abone olmayı. Tane bir dahaki sefere çok büyük yapacağım kamerayı. Tamam mıyız?
Gerçekten mi?
Hı hı.
Gel gel, niye gidiyorsun? Hop. Bak burada yoğurt var. Bunu sonra yiyeceğiz, tamam? Şimdi videoda değil. Sonrasında. Ne çıktı sana?
Ne çıktı?
<gasps> İstediğin çıktı.
Yeşil mi?
Evet. Sevindin mi?
Hı?
Dur açayım. Yapayım. Sonra da anneye de ki anne anne istediğim çıktı de.
Tamam.
Sonra bir de bu çöpleri çöpe atacağız, değil mi?
Hı hı.
Odanı kirletmeyelim.
İstediğim mi çıktı?
Evet. Hayatta ben bu kadar şanslı olan bir insan görmedim. Gerçekten.
Yoğurt bu var. Bu da ipek. Yok bu.
Arkadaşlar bu çıktı. Al, istediğin çıktı. Şimdi sıra benimkinde. İnşallah benim de istediğim çıkar.
Ya. Ben bir şey var. Ya ya.
Ay bunlar niye bu kadar zor açılıyor?
Ha.
Aa, önce siz bakın, ben bakmayacağım. Ne çıktı? Ne çıktı Atlas?
Deniz kızı.
Güzel yani. Kötüler çıkmadı en azından. Buna da okeyim.
Ya. Merhabalar. Ya. Merhabalar. Annem televizyon ve ben bir ya. Ya. Ya.
Atlas şimdi çöpleri çöpe atacağız.
Evet. Ya ya. Oy Ne çıktı?
Wow. Göster şimdi sen de kendinkini kameraya.
Göstereceğim.
Dur yardımcı olayım. Sen burada bekle bakalım deniz kızı.
Deniz kızı sen benimle yaklaşalım. Merhaba deniz kızı.
Göster kameraya. Bakın. Bana deniz kızı çıktı. Yani bu da istediklerimden biriydi. Üçüncü istediğimde. Atlas'a direkt ben markette alırken içinden bu çıkacak diye aldı. Tam doğru tahmin. Atlas bundan sonra benimkileri de sen seçiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Gel.
Ya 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 ya.
2, 1. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ne? Ne?
Görüşürüz.
Yes.
Senin diyeceğin bir şey var mı?
Ben onlara like atın diyeceğim. Like atın lütfen.
Like atın diyor. Like atın. Bye bye.
Hadi oynayalım. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.